Merhaba arkadaşlar. Bugün e, mübarek Ramazan bayramımızın e, ikinci günü cumartesi. E, herkesin e, Ramazan bayramını kutluyorum. Allah daha nice nice bayramlar gösterir inşallah. E, bugünkü eğitim programımızda e, çeşitli e, grafik okuma sanatına dair e, çalışmaları göreceğiz. E, düzenli ya da düzensiz uyumsuzluklar, trend kırılımları varsa bir formasyon çalışması, bunu birlikte e, yapacağız inşallah. Şimdi Netaş Telekomünikasyon Şirketi'nin grafiği var önümde. E, tabii burada belirli bir fiyatlama geldi ama bundan sonra nerelere gidebilir? E, bu yükseliş nereden kaynaklanmıştı daha önceden? Bunlara bakalım bir. Bize e, dipnot olsun, kaynak teşkil etsin diye. Hemen e, benim yakın takipçilerim bilir zaten, trend kırılımlarına bakıyoruz. Yani e, benim tabirimle dük olmuş mu, düşen trendi kırmış mı? Bu biliyorsunuz e, bir e, alçalan trend. Alçalan trendler e, düşüş trendlerdir biliyorsunuz. E, ne zaman pozisyon alıyor? Düşeni kırdığı zaman, şu alçalan trendi kırdığı zaman. R S I'da henüz dük olmamış, fiyat da dük olmamış. Benim için indikatörlerin dük olması çok daha önemli. Her neyse e, bakalım, devam edelim bakalım bir e, hareket ne yönde kıracak mı düşeni, ona bakalım. Bir yeşil mum yapmasını bekleyeceğiz. Yeşil mum yaktı. Yükselişine devam ediyor. Şuralar direnç arkadaşlar. Şuralar gördüğünüz gibi şuralardan gelen yatay direnç. Oraları kırıp kırmamasını takip edeceğiz. Şu bölge, şu alan. Net şu seviye denmez. Bir banttır burası. üç aşağı beş yukarı oluşan bir banttır. Devam ediyoruz. Şu, şu hattı geçti. Şuralarda evet. Şuradaki direnç hattında e, bir e, düzeltme geldi arkadaşlar. Buradaki e, düzeltme bakalım ne kadar devam edecek. Şurada trendi kırdı. Şurada pozisyon aldık. Ama şu direnç hattını, bandını geçemediği için düzeltme e, geldi. Şimdi dönüşte şuralar bir destek, şuradan gelen, önceden gelen destek, yakın zamandan gelen destek ve e, şuradaki çoklu dip, ikili, üçlü dip yapacak mı, yapmayacak mı? Yine buralardan gelen destek. Bunları takip edeceğiz. Bakalım devam ediyoruz. Düşüş tekrar, yani şurada muhtemelen yüzde yirmiye yakın primdi. Bunu Arkadaşlar şu ikili dibi, üçlü dibi de e, aşağıya kırdı. Yani birinci dibin aşağısına sarktı. Bakalım biraz daha takip edelim. Yani burada şu civarda satılan malı yerine koymak için bir teyit almamız lazım. Bu dönüşün e, gerçek bir dönüş olduğunu görmemiz lazım. Henüz bize e, bir ipucu, ipucu vermedi net olarak. Tamam, yeşil mum ama bakalım nereye kadar devam edecek. Yani her şey bizim gördüğümüz gibi olmaz. E, tahtacılar, oyuncular e, sürekli teknikçileri ve küçük yatırımcı kandırmaya çalışırlar. Bakalım yeşil mum. Evet. Biraz daha aşağı. Bakın şurada bir yeşil mum, uzun bir mum teyit etmedi. Biraz daha aşağıya sarktı ve şimdi uzun bir mum. İşte bu yeşil mum bize bir onay vermiş olabilir. Verip vermediğine yine yukarıda şurada gördüğümüz gibi yakın vadede düşeni kırdı mı kırmadı mı? Biz ona bakalım. Ve şurada kırmış. bir, iki, üçüncü temasta kırmış. Sağlıklı bir trend kırılımı. R S I kırmış mı? Ona bakalım. Evet, R S I de kırmış. İlginç bir şey daha var. Ee, şurada e, neden geri döndüğünü bir bakalım. E, kısaca. Bakın arkadaşlar burada e, R S I'nin tepesi, zirvesi diyelim. Buna karşılık gelirken şuradaki tepesi daha aşağıda kalmış. Biz buna e, negatif, gizli negatif uyumsuzluk diyoruz. Bakın satış onun için gelmiş. Yani şu R S I'ın şu dibin tepesinin zirvesini onaylamamış. Bakın ters orantılı. Bu bir gizli negatif uyumsuzluktur. Unutmayın. E, düşen trendlerde aranır gizli negatif uyumsuzluk. E, bu yüzden şurada neden satışın geldiğini şurada az çok görmeliydik. E, nereden elden çıkarılması gerekiyordu? Şurada trend kırılımlarını çalıştıktan sonra şurada elden çıkarılması gerekiyormuşmuş senedi. Yani otuz bir civarında e, çıkartılıp işte yirmi üç civarında yeniden alınabilirmiş. Neyse, şurada negatif uyumsuzluğu gördük. Şimdi e, burada da diplerde de bakın farklı bir oluşum daha. Gördüğünüz gibi burada da indikatörle fiyatın dipleri farklı. Biz buna da pozitif uyumsuzluk diyoruz diplerde oluşan. Fiyatın ikinci dibi daha aşağı olmasına rağmen R S I'nin ikinci dibi daha yukarıda ve bu bir pozitif uyumsuzluktur. Tabi burada başka bir şey daha bakmak lazım.
Şu bir e, şark formasyonudur. Eğer e, grafiğin ikinci dibi daha aşağıda ise burada bir şark formasyonu arama ihtimali yüksektir. Bu yüzden şuradaki geri çekilmenin ne kadar olduğuna bir bakalım. Fibonacci'mizi düzeltmesini alıyoruz. Şu dipten şu tepeye çekiyoruz. Nerede karşılamış? Şu yeşil bir nokta on üç. Yani ikinci e, dip şu yüksekliğin bir nokta on üçü kadar geri alınmış. Yani şuraya rastlamış. Demek ki burada bir şark formasyonundan söz edilebilir. Dolayısıyla e, şimdi şark formasyonunun şablonunu yerleştirelim. Hedeflerini bulalım. Şu bir tepe, şu bir tepe. Buradan da alabiliriz, buradan da alabiliriz. Ama öncelikle yakın vadeden alalım. Ve iki yirmi dörde getiriyorum. Yani şu iki yirmi dört, bir nokta altı yüz on sekiz, iki yirmi dört. Şimdi hedefleri şu yüksekliğin sıfır sekiz yüz seksen altı bir nokta on üç, şu, şu yüksekliğin yani B C'nin bir on üç, bir altı yüz on sekiz, yani şuralara kadar gelmesi beklenir. Devam edelim. Buradan dönüşü yaptı. Hareketini sürdürüyor formasyonumuz. Şurada bir e, kısa düzeltme yaptı. Şu B tepesinde bir zorlanma e, yaşadık. Arkadaşlar Cuma günkü, pardon bayramdan önceki kapanış e, bir nokta sekiz yüz seksen altıyı yakaladı. bir nokta altı yüz on sekiz X hizasına denk geliyor. bir nokta altı yüz on sekiz şu yüksekliğin iki yirmi dörtte burasına denk geliyor. Şimdi e, burada bekleyeceğimiz şuradaki bir, iki, üç ve dörtlü bir tepe var. Eğer bu tepeyi geçerse e, formasyonumuz D'ye kadar gider. Eğer D'yi de aşarsa bu defa tepe noktamızı buraya alacağız. Ve bu yüksekliğin sekiz yüz seksen altı bir nokta on üçünü takip edeceğiz. Ama öncelikle şu X tepesine göre yaptığımız pozisyonu e, takip etmemiz gerekiyor. E, bu analizimizde, analizimizde ne gördük? Gizli negatif uyumsuzluk gördük. Açık pozitif uyumsuzluk gördük. Ve şurada bir şark formasyonunun oluşumunu gördük. Şu kalıpta olduğu gibi hedeflerini yakalamaya doğru gidiyoruz. Ee, Önümüzdeki pazartesi günü şu ikili tepeyi geçecek mi? bir nokta altı yüz on sekiz yakalayacak mı? Ona bakacağız, ona odaklanacağız. Tabii piyasanın durumu önemli ama R S I güçlü bölgeye geldi. Sanki devam eder gibi bir yapımız var. Takibimiz olacak. Bugünlük bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. İyi bayramlar.